Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Mega Kumbara serisinden. Haydi bakalım. Hmm. Elmas kapmaca ya Dynamike alak kanka. Dynamike, Dynamike alak, gerisi kolay. Oğlum ben niye Dynamike aldım lan? Son zamanlarda Dynamike'la kötüydüm. Haydi. Dynamike'la iyi olurum inşallah ya. Heh, tamam yenildik. Şimdiden yenildik. Amber, Bibi. Ondan sonra Bea. Bizde Rosa var. Ben varım. Bir de Buzz var. Tamam. Oğlum yeniliriz dedik. Dedim mis gibi de ilerliyoruz. Gel lan, gel lan. Tamam. Evet, evet geri sayım başladı. Bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur, on dört, dört mumdur, on dört mumdur. Şimdi evet. On geldi. Star Hediyesine hadi gel bir efsanevi gel. Tüh. Allah. Şimdi ne yapalım? Geldik. Hatta sana mega kumaraları orada seçiyoruz. Boş ver. Sıcak bölgeye. Dynamike devam. Hadi bakalım. Hadi lan Dynamike burada. Hadi ben Dynamike'ım burada. Bak sen Edgar'ın sen Edgar'ın on bir seviye. Seç Edgar'ı. Daha kolay. Gitti Frank seçti de. Tamam yeneriz, tamam tamam. Şimdi bu ile bunda. Yani tam diyelim ki o Crow ile o diğerinin adını unuttum ya. O ile onda diyelim ki o, o yener. Ondan sonra Jesse ile Frank de tabii ki de Frank. Ondan sonra o Dynamike var. Ben de kesin ben yenerim.
Lan. O, o tikmiş lan. Ben, ben onu şey başka bir karakter zannettim. Yani yenebiliriz bu maçı. Evet hadi. Heh. Şimdi ben şunu şuradan kapatıp bir. Heh. Durun lan. O, o bu Jesse iyi oynuyor Allah. O Jesse'nin o şeyi nereden geldi lan? Lan oğlum. Hayır ben böyle internetin. Ha Frank sen oyna. Hadi doksan altıyız hadi be. Ya Crow hadi gidin bir şeyler yapın. Bitti lan. Hay Allah belanızı böyle. Tövbe tövbe estağfurullah. Arkadaşlar kulübümüze de katılabilirsiniz. dört D babalar. Ama ben yeni kulüp kuracağım. Kendime bu bir arkadaşım kulübü. X R falan en yakın arkadaşlarımdan bir tanesi. On bu kırk yedi karakter de ne yapıyor? Olacaktık elli. J Jonga. Şimdi hadi girelim. Of, hadi seçme bir tane karakter. Oğlum seç işte şu Leon'u.
Knockout. Oğlum bu zorlayıcı knockout gibi gözüküyor. Ama en iyisi bizde ha. Çünkü bak onların hepsi altın. Bizim iki altın bir elmas. O iki kişiyi öldürdüm. Oğlum şu Grow'dan nefret ediyorum ya. Helal lan. Dedim ben içimden diyordum ki ya bırak gitsin zaten ölecek. Diyordum oğlum ölmedi, beni yanılttı vallahi. Bu Piper mıdır nedir lan? Oğlum o bombalarından korksaydık Brawl Stars'a girmezdik lan. Oğlum El Primo sonra yumruklarından korksaydık Brawl Stars'a girip oynamazdık. Heh Crow gel. Gel gel, o sırada ben, o sefer beni öldüren kişi. Ama da Piper öldürdü yazılsa ne yapar, ne yapardım biliyorsunuz. Bu ne oldu mu? Görevler. Oğlum bu ne görevi lan? Bak arkadaşlar şu an üzerine tıkladığım görev. O görevde kazandığımızda bu nedir lan? Ne veriyor oğlum, ne saçma. Ya saçma da iyi bir şey bilmem. Ya Dynamike. Eymen bir. Ya sen bari Edgar seç hadi dostum. Uf. Tek benim hiper, hiper şarjım yok. Ben Edgar Sheet ya da La, Lao'ya e, hiper şarj alacağım. Ama o da beş bin altın yapmamız lazım. Ama Edgar'ı kesin alırım. Çünkü Edgar çok iyi bir karakter. Kesin Edgar'ı alırım. İşte Leo da Sheet de yani Sheet'i alırız. Ya da Leo. Lan Fenerbahçe mi lan? Gel lan buraya. Lan Allah. Yardım edin. Ölüyorum. Ama hepsi de bir takımda. Bak bu B S G S yazacakmış, yanlışlıkla yazmış. Yanlışlıkla B S yazmış eminim. Bu diğeri ise B J K Beşiktaş. Beşiktaş yazmış. O diğeri ise Fenerbahçe yazmış. Bak.
Sen bunlar arkadaşlar böyle yapmışlar. Evet, altı ikide. Şu an sekiz tane var. Birkaç tane daha alak ya. Kolaydı. Şimdi knockout. Ya ben alayım şu Piper'ı. Ya Edgar seç hadi be. Hadi be dostum. Hadi oğlum Edgar ver. mister Beast'lerden çıktı. Hay. Ben senin mister Beast'ine var ya. Hay Mandy'ne var ya oğlum. Tamam mister Beast'i anladık. Mandy. Tamam Mandy de tamam iyi bir karakter. Ama mister Beast yok ya. Kötü bir karakter. Oğlum ben fakirim lan. İkisinin de kostümü var. Benim yok mu? Fakirim lan. Fakirim. Tabii de fakir değilim. Oğlum buraya doğru getir hele iki tane yapıştıralım. Oğlum Piper yakından çok kötü ya. Uzaktan üç bin vuruyor. Yakından beş yüz. Çok az. beş yüz sekiz yüz çok az vuruyor ha. Yani çok vursaydı Mandy gibi yakından da uzaktan da eşit vursaydı olurdu. Ama bu ulti kullanamadık lan. Hadi hayırlısınız. Hadi bu kaldı. Ama mister Beast Allah senin. Ya ne zaman birisine bir şey dediğinde yapıyor onu.
Ya ben Bibi'yi seçeyim hadi. Aslında ben Mandy'yi seçseydim lan. Ama başlatma bağlantına da neyse. Yine Bibi seçeyim. Diğerler belki Mandy'yi seçerim. Ama Bibi yok ya. Şimdi Bibi olmaz. Mandy. Knockout çünkü Mandy'yi seçeceğim. Ya seç lan şu Edgar'ı. O da olmazsa Lumu oğlum Olile yok adamda ya. Frank falan var. Heh tamam. Şimdi Spike Dynamike'ı yener. Tabii ki de bizim Otis yener mi? Hayır. Mandy Dynamike'ı yener mi? Yok, Mandy Mandy'yi yener mi? Yener. Yani ben yenerim. Çünkü kendime güveniyorum. Abdullah. Yes, öldürdüm. Dynamike öldürdüm. Daha gerisi kolay. Ya Otis keşke olsaydı ya Dynamike yerine. O maçı Spice zannediyorum. Gidip oradan vuruyorum ya. Oğlum ben direkt oraya işaretlemiyorum. Direkt basıyorum gide arkaya vuruyor gerizekalı. Oğlum mal mı bak beni delirtme lan. Oğlum ne? Telefonu kıracağım. Evet.
Ama hele bir sen yine Spike. Senin Spike'lığına var ya. Ya ben senin gibi Spike'ın ya böyle Spike yok ya abi ya. Böyle Spike yok ya. Ama orada ben olsaydım yani Spike olarak ha. Ben de olarak değil. Spike olarak olsaydım yenerdim. Neyse. Arkadaşlar video bitti. Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.